Selamünaleyküm sayın izleyicilerim ve değerli takipçilerim. iki yüz otuz iki metrekare olan bir arsamıza getirdim. Burası arsamız e, Gönen Terminali, otobüs terminalinin hemen dibindeyiz. Bakın burası yerimiz iki yüz otuz iki metrekare. Bu evle şuradaki çitlerle çevrili olanın tam ortasında iki yüz otuz iki metrekare. Ve gördüğünüzde burası da Sarıköy'e giden ana asfalt. Bakın hemen araçlar çalışıyor. Ve neredeyiz? Gönen Altay Mahallesi'ndeyiz. Yeni yapılacak otobüs terminalinin hemen dibindeyiz. iki yüz otuz iki metrekare, üç kat imarlı ve resmi kadastro yol. Bakın araçla geldik. Resmi kadastro yolu da burası. Hemen ön tarafı. Ve bakın bu şekilde de göstereyim. Etrafında evler var. Ve yolun hemen bir parsel hemen yan tarafındayız. Bakın resmi kadastro yoluna cepheli. Tam yerimiz burası. Camimize yakın. Bakın hemen şöyle de etrafı görelim. Evler bakın hemen burada yapılmış. Aracımızla geldik. iki yüz otuz iki metrekare olan bu arsamız satılık. Tam e, Sarıköy ana asfaltının bir parsel içerisindeyiz. Yani otobüs terminalinde hemen yüz metre mesafemiz var. Yeni otobüs terminaline yüz metre mesafemiz var. Yerimiz bu şekilde. Gelin birlikte drone görüntülerine geçelim. Daha detaylı göreceksiniz. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun deriz. Bizi takip etmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Balıkesir'in kalbinde doğar umut, Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz, daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol, tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat.
Çamlıkta serin, ovada verim, köy yeri dersen bizde derin. Balıkesir'de geniş portföyle yanındayız, yatırımda güven biz seninleyiz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Balıkesir'in kalbinde doğar umut, Asepsus Emlak her yere yol tut. Tarla, bağ, bahçe, arsada iz, daire dükkanla kurulur biz. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat. Asepsus Emlak güvencedir her an, Ekrem Şen'le olur her iş zaman. Resmi yol tapu net adım at, hayalinse toprak bizde hayat.
Gönen Asepsus Emlak Gayrimenkul Firma Yetkilisi Gayrimenkul uzmanımız Ekrem Şen bir telefon kadar yakındır sizlere. Yeni iş yerimiz Malkoç Mahallesi Başçeşme Caddesi No altıda iyi bir konumdadır. Yanlarında Park Kahvesi Meydanı, Deniz Pide ve Gül İnşaat'ın tam karşısındadır. Dükkanımıza çay kahve içmeye bekleriz.
Balıkesir'in toprağında izimiz var. Asepsus Emlak doğruyla akar. Bağ mı ararsın, bahçemi, tarlamı? Her parça değer, biz biliriz anlamı. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Ovalar, köyler, sahilde serin. Gönen'den başlar, uzanır derin. İster daire, ister çiftlik, Yolunda her yer seninle, biz yanında. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğrulur. Gayrimenkul işinde sağlam iz. Hayalin neyse bizde tam o deniz. Asepsus Emlak güvenle kurulur. Adım adım yolun netleşir, doğru.